Küçük sensin.
Buyur teyze.
Ne bakıyorsun öyle? Alsana şu çantayı elimden. Oh! Kediler dışarı, fareler içeri demek. Güzel. 2 saat dışarı çıktım. Hemen toplaşıvermişsiniz. Ne yiyorsunuz?
Balık.
Ha? Aman kalsın, hiç sevmem. Ay.
Teyze kim?
Cüneyt, sen bana bir çay getir oğlum. Karnım tok zaten, yedim dışarıda.
Santiyo herhalde.
Şey teyzeciğim, biz tanışıyor muyuz?
Ne?
Bir karışıklık olmuş olabilir mi acaba? Yani evleri karıştırmış olabilir misiniz teyzeciğim?
Sen bana bak Nurhan. Bu tiyatro işini fazla abarttın kızım. Baban izin vermeyecek oyuncu olmana biliyorsun. Niye kabul etmiyorsun? Cüneyt doktor, sen avukat olacaksın. Karar verildi buna artık, kabul et. Vazgeç bu sevdadan.
Bak bunu doğru bildi işte. Sen doktor, Asiye de avukat olmak istiyor.
Oğlum, sen çayı getireceğim mi yoksa böyle bakacağım bana bön bön?
Cüneyt. Sen çay koy.
Ay, ay sen ne güzel şeysin böyle. Kimin kızısın bakayım sen, ha?
Annemin.
Hey, aman da aman aman aman, annesinin kızıymış bu. Hey, maşallah sana maşallah, kurban olurum.
Teyze. Senin adres nere? Sen nerede oturuyorsun?
Burada oturuyor. Adresim de evim de bura. Allah Allah, Allah Allah.
Buyurun çayınız.
Sağ ol Cüneyt oğlum, sağ ol.
Ay sen ne yakışıklı bir çocukmuşsun böyle. Hey, şimdi tıpkı rahmetliye benzemişsin saçlarını böyle tarayınca. Bana bak. Limon kullansana azıcık daha güzel olur. Ha? Aman da benim yakışıklı oğlum. Tamam.
Yalnız teyze kısa devre. Çok acayip. Teyzeciğim sizin adınız neydi?
Sevgi.
Sevgi, ben de Aybike, memnun oldum.
Ha.
Sevgi teyze.
Ha.
Biz bir dışarı çıksak sen Emel'le oturursun değil mi burada?
Emel? Ha? Ay sen misin Emel? Aman da aman benim güzel Emel'im. Ay tabii otururum oğlum, otururum. Siz bakın işinize hadi. Ama ay ben bu güzel kızla oturmaz mıyım hiç? Aman da aman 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 aman.
Ömer, ben de geleyim. Neden gelmiyor?
Ya dur sen.
Benim güzel kızım aman aman aman.
Belli ki teyzenin bir rahatsızlığı var ve bizi birileriyle karıştırıyor.
Aynen öyle. Ne yapacağız peki? İdare mi edeceğiz böyle?
Yok ya, karakola götüreceğiz. Ne yapacağız başka?
Aynen. Onlar bulurlar ya gerçek Cüneyt'le Nur neydi ya?
Nurdan, Nuran.
Ha, Nuran'ı.
Belki dairesi de zaten arıyordur onu.
Ya inşallah şimdi ne polisi nereden çıktı diye tutturmaz.
Oğlum onun tutturacağı tek şey senin kafana terlik.
Baktık gelmiyor. Yürüyüşe çıkıyoruz diye ikna ederiz, karakola götürürüz.
Doğru diyorsun. Hadi deneyelim bunu.
Hadi gidelim Cüneyt'ciğim.
Heh, nerede kaldınız? Benim yemeğim bitti, teyze uyudu.
Ay çok yorgunum demek ki. Ne yapayım, uyandıralım mı? Yok bence dokunmayalım ya. Yemek bitene kadar uyanırsa karakola götürürüz, olmadı sabah bakarız artık.
Zaten çok böyle kalkacağını sanmıyorum he. Çok derin uyuyor baksanıza.
Ay inşallah ailesi falan panik olmamıştır ya.
Ha, şimdi de kesin kocası falan gelmiştir ha.
Ya dur oğlum, korkutma ya.
Ay ev tımarhaneye döndü vallahi. Abo.
Heh, balık tabağını getirdim. Aa dedim yemekten sonra bunların canları tatlı çeker. Evde azıcık irmik vardı kavurdum. Böyle onu güzel bir helva yaptım. Afiyet olsun.
İşte benim annem ya, sağ olasın.
Harika kızım sen bir geliver dışarı, bir şey diyeceğim sana.
Ben mi?
Ama ne söyleyeceksin?
Sana bir şey diyeceğim ama bak sakın benden duymuş olma. Akif Bey batmamış, malları kaçırmış.
Ne? Nasıl yani?
Aynen öyle. Nebahat Hanımların şirketteydim. Bir kadın aradı. Araştırmış, öğrenmiş. Bu adam borçlarını ödememek için malları kaçırmış.
Hayır ya. Böyle bir şey yapmış olamaz ki.
Vallahi bu Nebahat Hanımların krem şirketinin üzerine mi yatırmış öyle bir şey anlamadım ben ama kadınların da haberi yoktu. Şok oldular hepsi.
Mallarını satmamak için annemi mi harcadı yani? Yani satabilirdi ama satmadı.
Ha, benim anladığım o. Ha, ben sana bunu söylemiş olayım ama benden duymuş olma. Artık gerisini sen düşün.
Müdürüm hala bitmedi mi? Ne konuşuyorsunuz bu kadar?
Yok gülüm kızcağızın anası için geçmiş olsun diyemediydim, mahcup olduydum onu söyledim. Aa ben şeyi unuttum ya dur.
Harika. Siz sıkışmayın diye ben bu akşam yengemlerde kalacağım, tamam?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.